Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metin iki arkadaşlar sunucusunda yeni bir serüvene başlıyoruz. Şu anda şaman karakterim ve bedensel karakterimi oynayacağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Yavaş yavaş gelişeceğiz bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz burada gelmişiz, emeğimizle çar açmışız, kasılmaya çalışıyoruz. Böyle or neyse küfür etmeyeceğim arkadaşlar da. Hileyi açmışlar arkadaşlar, kasılıyorlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar <laughs> üç delici iki canlılık pala düşürdüm. Hayırlı uğurlu olsun. Çok heyecanlandım şu an. Arkadaşlar beş level olduk. Eğitime başlayalım. Skill'lerimiz açılsın. Hayırlı olsun. Şöyle bir öfke, bir hava, bir de çevirme vereceğim. Diğerini de hava kılıcına verelim. Arkadaşlar bir metin buldum arkadaş. Yardım ediyor kesmemize. İnşallah düşenleri bizden önce almaz, bizi kesip. Ona düştü zaten beceri kitabı. Hayırlı olsun kardeşimize. Yeni metni buldum arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum. Statü doldu sağ olsun. Arkadaşımız level aldı. Hayırlı olsun. Beceri kitabı ona attı. Bize de item attı sağ olsun. Bunları alıp satacağız artık. Arkadaşlar İmha şehrine geldim. Eğer kesebilirsem burada birazcık kesip item düşürmeye çalışacağım. Bakalım. Geliyorlar. Arkadaşlar şöyle üçüncü el aldım ve hırsız eldiveni aldım. Hepimizi değerli kullanalım. Çok fazla bir epimiz kalmadı. Şöyle e, yarın tombala'da, aa, bugün bu varmış. Deneyelim. Bakalım ne, ne çıkacak. Öldük yine ya. Bozdur. Olsun. Yeşil iksir sağ ol. Çok sağ ol. Bütün markamız bitti. Arkadaşlar ilk ortalamalı silahımız düştü ve bir ortalama, <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar on beşinci seviye olduk. Artık sunucuya bir selamımızı verelim. Hadi hayırlı olsun. Arkadaşlar eskiler bilir, bu seranklar pot atıyorlar bayağı. Yani bu bir para kasma taktiği gibi bir şey olabilir bizim için. Çünkü pot parasına da ihtiyacımız olacak. Bakın şimdi keselim. Gördüğünüz gibi hem item atıyor. Bakın kaç tane var? kırk iki tane mavi pot var. altmış iki oldu. Ya bunları satarak para kasabiliriz. Arkadaşlar şöyle iki üç kere deneyeceğim. İnşallah bir lollipop alabiliriz. Bunu verme ya. Epimiz yok ya.
Bir daha deneyelim. Güneş özütü olsun, bu lazım olacak. Kapatıp tekrar deneyelim. Lütfen bir lollipop ver. Sunucu çok ağır işliyor bu arada. Hızlandırıcı yapma ya. Hepimizi bitirme lütfen. Elementlerden bu levelde işimize yarayacak bir şey ver. Lütfen. Su gibi içti hepimi ya. Oh be, çok güzel ya. En azından bir tane alabildik. Arkadaşlar bir metin buldum. İnşallah gücüm yeterse keseceğim. Bakalım. Biraz canını azaltayım. Videoya girerim o zaman. Şöyle arkadaşlar metni kırarken bir deri çizme düşürdüm. bin H P'li. İşimize yarayacaktır mutlaka. Şöyle mavi bayraktan bir arkadaşımız geldi. Sağ olsun K S atıyor. Yoksa ben bu metni tek başıma yani bir yarım saat falan sürerdi kesmem. on dakikadır uğraşıyorum yani. Bakalım kime atacak beceri kitabı ve taşı. İnşallah bize atar. Şöyle yer açalım. Ama hasarı o verdiği için muhtemelen ona atabilir yani. O ona attı. Hayırlı olsun kardeşimize. Şu düşen canavar taşımızı inşallah giyotin palamıza takarsak kırıldı. Yani yüzde üç canavar alacaktık. O da bizi birkaç saatlik et. Oo, vahşi okçu buldum. Harikasın. Şöyle bir var mı kırk ortalamalı dolumuz? Ölmezsek keseriz. Evet, evet. Dolunay atmadı. Sağlık olsun. İkinci ortalamalı silahımız düştü. O da şaman için. yirmi beş ortalama. Çok güzel. Bu şaman karakterim için çok güzel oldu. Şaman karakterimi de kasarken onu kullanırım artık. Ve beşgen kalkanımızı düşürdük. Vallahi bir sersem gelse harika olursun ya. Efsunsuz geldi. Olsun. Buna da şükür. Şöyle arkadaşlar tekrar bir yaprak hançeri düşürdük. Bunu da bir alalım. Güzel bir ortalama. yirmi ortalama olsun. Olsun. Hiç önemli değil. Şöyle bir aslan kalkanı aldık mı? Aldık.
Şöyle yirminci seviye oldum arkadaşlar. Birinci köye gidip şimdi gümüş bilezik görevimizi alacağız. Ondan sonra tekrardan bakarız. Şöyle beşgen kalkanımızı basalım diyecektim. Biraz hızlı oldu. Metin bulduk ve canını bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Bakalım, bak işte bak son anda kahpelik yapıyorlar. Ayıp ama yani, olmaz ki böyle. Ne oldu şimdi yani? Ne geçti elinize? Tövbe tövbe ya. Evet, Minjong'u kestik arkadaşlar. Gümüş bileziğimizi alıyoruz. İnşallah efsunludur diyeceğim, değil. Bir iki artı basalım buna. Geçerse güzel olur. İnşallah yakmaz yani. Biraz H P ihtiyacımız var. Artı dört olsun yeter bana. dört. beşe denemeyeceğim çünkü zor bir ihtimal şu an için. İtemimiz yok zaten. Şöyle tombalayı bir daha bir ya şans simgesi vermezsin ya. Paramızın yettiği kadar alalım. Bitti. beş tane mor pot güzel. Siyah üniforma artılı. Devam edelim bir şeyler düşürmeye. Arkadaşlar mavi bire ilk pazarımızı kurduk. yüz yetmiş sekiz K satış oldu. Şimdi bunları kurdum. elli K, yedi yüz elli K, diğerlerini de öylesine kurduk. Bakalım. Satış olacağını umuyorum. Diğer taraftan buradaki asıl karakterimizle farm yapmaya devam ediyoruz. Şimdi hava kılıcını master deneyeceğim. İnşallah olur. Olmadı. Sağlık olsun. Burada da doksan K paramız oldu. Köye gidip satarak. Arkadaşlar taktik değiştirdik. Dolunay düşürmeye geldik. Bakalım. İlk defa kesiyorum. İnşallah düşer. Şöyle. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Yaparsın bize bu iyiliği. Saat şu an sabahın beş buçuğu. Bu arada. Hadi. Ne düştün? Yapma be. Sağlık olsun. İkinci vahşi uzmanı da buldum. Bunu da bir keseyim. İnşallah bundan böyle bir elli altmış ortalamalı dolunay düşer yani.
Geliyor musun? Hadi. Şunu açmadık yine ya. Güzel bir sürpriz. Hadi. Hiçbir şey düşmedi. Şu aşağıda var mı onu da bakalım. Burada yok. Ben bir hızlıca C H atayım. Bir tane daha buldum. Vahşi uzman. Bunu da kesiyorum. Artık düşmezse otavda bırakıp yatacağım arkadaşlar. Neden geldin kase attın bana? Mavi bayraklara uyuz oldum arkadaşlar. Gelip gidip kesiyorlar. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Oyuna giremiyoruz çünkü yani bir saate yakındır. Burada üç yüz sekiz K param var. Mavi bayrakta da iki yüz yirmi iki K paramız var. Burada da üç yüz K'mız vardı ama şu an giremiyoruz. İlk bölüm bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.